Şimdi tabii kalp krizi, kardiyovasküler hastalıklar toplumda sık görülen en yaygın ölüm nedenlerinden biri. Tabii seçim çok bütün popülasyonu etkileyen bir sistem ve herkes oy vermeye gidiyor. Ve bu oy vermeye gidenler içinde kronik kalp hastalığı olan, kronik kalp hastalığına zemin hazırlayacak risk faktörleri olan insanlar da gitti. Şimdi bu vefat eden vatandaşlarımızın 3 tanesi örneğin 65 yaş üstü. Ek risk faktörleri var mı? Demografilerini çok iyi bilmiyoruz ama oradaki ana nokta stres muhtemelen. Stres tabii ki kalp hastalıkları için çok önemli bir faktör. Eğer altta yatan zaten risk faktörleri varsa, kalp hastalığı varsa stres burada tetikleyici rol oynayabilir. Çünkü stres orada <clears throat> sempatik sinir sistemini aktive ediyor. Bu da kalp krizine zemin hazırlayan, işte tansiyonda biraz oynama yapıyor. Kanın pıhtılaşmasını arttırıyor. Dolayısıyla da ve aritmi riskini de eşiğini de düşürüyor ve dolayısıyla eğer hastada buna zemin varsa burada stres tetikleyici faktör oynamış olabilir ve stres de burada son tetikleyici faktör olarak rol oynamış olabileceğini düşünüyorum. Hem kronik hem akut stresten uzak durmak lazım. Mümkün olduğunca tabii bu süreçler hem toplumsal hem de bireysel olarak stres süreçler. Ama yine de hepimizin bir tane hayatı var. Öncelikle kendi sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. En azından ilaç kullanan vatandaşlarımız ilaçlarını mutlaka alsın. Stres dediğim gibi yani eğer kendini iyi hissetmiyorsa biraz rahatlamaya çalışsın. İlaçlarını alsın. Ve eğer bir sıkıntısı varsa şu anda yine bir iki hafta var. Mutlaka bir kontrolden geçip. Çünkü dediğim gibi stres, oradaki stres bu noktada tetikleyici bir rol oynayabilir.
Çarpıntısı olan gençler çok orada da ritim bozukluğunu tetikleyebilir. Egzersiz yapabiliriz, derin nefes alma gibi. Bir rahatlama, bir sakinliğimizi korumamız lazım. Hem psikolojik olarak hem de fizyolojik etkilerinden arınma adına. Eğer sakin değilsek de bir rahatlayıp bir oturma, hani burada kendimizi burada zora sokmamak lazım. Sonuçta uzun saatler var. Lütfen kendilerini zorlamasınlar. Özellikle dediğim gibi bilinen hastalığı olan, kalp hastalığı olan ve yaşlı vatandaşlarımız mutlaka bu konuda kendileri için önlem alsınlar. İyi hissetmiyorlarsa öncelikle sağlıkları. Yani orada zorladığı zaman hani atı vereyim gideyim gibi olunca da bu sefer belki öncesinde mutlaka bir semptomu, şikayeti başlamıştır o hastalarında ama hani bunu yapayım gideyim'e gelince bu sefer de çok istenmeyen olaylarla karşılaşmışız. Bu konuda dikkat etmek lazım. Önce dediğim gibi kronik stres modern yaşamın bir maalesef maruz kaldığımız, hepimizin maruz kaldığı bir risk faktörü. Tabii ki ölüm gibi istenmeyen çok önemli sonuçları olan rahatsızlıklar bunlar. O yüzden kendimizi dikkat etmemiz lazım.
Seçim gibi toplumsal bir olaylar bireyleri de psikolojik olarak etkileyebilmektedir. Bir belirsizlik olayı vardır ve bu belirsizlik olayı seçim sonrasında netleşmeye başlar. Bu belirsizlik tabii ki insanların geleceğiyle ilgili onlara kaygı verebiliyor. Kendi hayatımızı sadece kazanmak üzerine odaklarsak bu bize bir ilerleyen dönemde tersi bir durumda mutsuzluk, keyifsizlik, anksiyete gibi duygular oluşmasına sebep olabilir. Daha da ileri döneme doğru gidip depresyon ve anksiyete gibi ruhsal hastalıkların oluşmasına sebep olabilir. Olumsuz bir sonuçla karşılaştığımızda ruhsal olarak olumsuz bir durum ister istemez bedensel olarak işte kalp krizi gibi bir şeye de maalesef sebep olabiliyor. Hayatın bir parçası olduğunu ve hayatın seçimden sonra da bir şekilde devam edeceğini, başka seçimlerin olduğunda fark ederek hayata devam etmek lazım. Yeterli ilgiyi, desteği veya haklarını alamadıklarını düşündükleri durumda ister istemez çok büyük bir hayal kırıklığı olabilir. Bu onları mutsuzluğa, keyifsizliğe, umutsuzluğa sevk edebilir. Fakat sonuçta bu maratondur. Bir yere aday olursunuz. Bir şekilde sistem sizi seçmez ve başkasını seçerse sistem devam edecek. Stresli ya da olumsuz bir olayla karşılaştığımızda seçim sonuçlarına göre diyelim ki normal rutin hayatlarımıza devam etmemiz lazım. Bizi olumsuz yönden etkileyebilecek işte sosyal medyadan, dijital ortamlardan çok olumsuz haberlerle çok fazla maruz kalmamak, bu olumsuz haberleri sınırlandırmak gerekir. Kendi ruhsal durumumuzu veya duygu ve düşüncelerimizi yakın hissettiğimiz, güvendiğimiz insanlarla konuşmak, onlarla paylaşmak bize iyi gelebilir. Onun dışında spor yapmak, yürüyüş yapmak, duruma göre meditasyon, nefes egzersizleri yapmak gibi yardımcı teknikleri kullanmak insanlara iyi gelir. Rutin hayatımıza devam etmeli ve burada buraya takılıp kalmamalıyız.